Sevgili motosiklet severler, dostlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Honda CB 125E modelimizin ön çamurluğu kırık, onu tamir edeceğiz. Hadi başlayalım. Kırık yerimiz arkadaşlar bakın gözükmüyor bile. Bak şurada şöyle. Tamiratımızı pamuk tekniğiyle yapacağım, onu söyleyeyim. Beni tanıyanlar bilirler zaten. Arkadaşlar bakın şurada ve hemen şu iç kısımda 4 tane karşılıklı vidası var. Oraları söktüğümüz zaman çamurluğumuz yerinden çıkacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar çamurluğumuzu söktük. Bu aşamada temizliğini yapmamız gerekir ki arka tarafındaki kırığını tamir edebilelim diye. Şimdi arka tarafından yapıştıracağız. Zeminin temiz olması lazım dostlar. Hadi temizliğimize başlayalım. Arkadaşlar yıkama işlemini bitirdik ve güneşin altına koydum, iyice ısındı, kurudu. Çatlağın arasında su falan kalmadı. Artık tam kırığı kırığına denk getirip yapıştırma vakti geldi dostlar. Şöyle tam kırığı kırığına denk geliyor mu diye kontrol ediyorum. Evet, şöyle pürüzsüz arka tarafına çevirip evet, yapıştırdım dostlar. Biraz kurumasını bekleyelim. Dostlar bakın güzelce kurudu. Japonu sürdükten sonra güneşin altına bıraktım. Siyah renginden dolayı da iyice güneş çekince hemen iyice ısınıp buraya artık sabit bir hale geldi. Oynamaz bir hale geldi. Çok hafif bir çatlak gözüküyor. Arka tarafından işin aslı bir işlem yapacak mıyım? Yani çok da bilmiyorum ama sadece şuradan şöyle bir çatlağın üzerine bir şerit geçirmeyi planlıyorum ama tam da emin değilim arkadaşlar. Şimdi burada pamuk tekniğine geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir parça pamuğumuzu şöyle düzeltip şu çatlağın genişliği kadar, çatlaktan biraz daha geniş olacak şekilde şöyle yasılttık. Sonra çatlağın üzerine Japon yapıştırıcımızı şöyle yayarak süreceğiz arkadaşlar. Evet, daha sonra çatlağımızın tam da üzerine pamuğumuzu şöyle bastıracağız dostlar. Evet, şimdi bu aşamada pamuğumuzun üzerine bolca Japon'u döküp düzeltme yapacağız arkadaşlar. Bir miktar daha Japon'u kuru yüzeylere dökeceğiz. Ve sonra düzeltmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Dostlar, çamurluğumuzu artık kurumaya bıraktım. Bu şekilde bıraktım çünkü olması gerektiğinden baya baya bir fazla Japon yapıştırıcısı döktüğüm için tam bu haznede kalıp donmasını istiyorum. Geriye ya da öne gitmesini istemiyorum arkadaşlar. Hadi kurusun. Ondan sonra üzerine boyasını atalım ve montaj edelim. Dostlar, hava o kadar çok sıcak ki Japon'u boca ettiğim pamuk taş gibi olmuş. Gerçekten güneşe koyarsanız çabucak kuruyor dostlar. Hadi boyasını atalım, takıştıralım. Dostlar, çamurluk bağlantısının iç tarafında vidanın bir tanesi kırılmış. Somunları saca puntalamışlar ama bu tarafın puntası yerinden atmış. Bunu da kaynatmadan takılabilir miydi? Takılabilirdi ama bize yakışmaz arkadaşlar. Şimdi tam şey noktasına getirdim. Alttan şaseyi alıyor.
Sen onu bana versen Murat. Elin yanar.
Dostlar, güzelce kaynağımızı yaptık. Tel fırçayla güzelce temizliğini yaptıktan sonra cürufunu falan da aldırdım. Şimdi oksitlenmesin diye de bir boyayla, endüstriyel çabuk kuruyan boyayla şöyle rötuşunu yapacağım.
Evet, bu tamam arkadaşlar. Bağlantı demirinin paslanmazlığını sağladıktan sonra aynı siyah boyamızla boyamasak da olur. İç tarafta kalacak, çok sorun değil ama nasıl olsa elimizde boya var. Dolayısıyla da boyasak iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın iç kısmına şöyle bir tamirat uygulamış olduk ve arka tarafı da bitince şu vaziyette oldu. Evet, yani böyle gölgeli yere falan getirirseniz neredeyse gözükmeyecek seviyede. Ama dediğim gibi şuradan şöyle geriye doğru bir güzel bir şeritle burayı tamamen belirsiz hale getirebiliriz. Hadi yerine takalım. Arkadaşlar artık montajını yapabiliriz. Her şey hazır. Sadece buraya bir karbon film çekecektim. Belki böyle de bırakabilirim ya da şuradan şöyle bir karbon tamamen burayı şerit şekline düşürmüştüm ama tamamen de kaplayabilirim. Şu an için elimde yok. Uygulamayacağım. Ama yerine takmam lazım ki eve bu şekilde gidemem. Ağzıma yüzüme çamur atar arkadaşlar. Peki dostlar, güzelce bağlantısını yaptım.
Alacağım zaman beni çağır, ben çekiveririm.
Evet, yani uzaktan bakıldığı zaman hiçbir iz yok. Ama şöyle inceden bakarsanız elbette ki çatlak oldu birazcık gözüküyor dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.